Kanalımın ilk videosu olan Fatma Zehra Kınık olayı şu aralar bayağı popüler. Çünkü kendisinin yaptıkları artık yanına kalmaya başladı. Duruşmalar ertelendikçe erteleniyor, ertelendikçe erteleniyor. Ve bugün son duruşmada neler oldu, yaşanan gelişmeler hakkında birazcık sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu olayın üstü malumunuz kapatılmaya çalışılıyor. O yüzden bu videonun daha fazla yayılması için elinizden geleni yaparsanız çok sevinirim. Peki ya ben bu olayın üzerinde neden bu kadar duruyorum? Gelin hep beraber olayı başından sonuna bir inceleyelim. Fakat küçücük bir duyuru yapmak istiyorum. Yakında Kick üzerinden tekrardan yayınlara başlayacağım. Ve bu yayın duyurularını da Instagram üzerinden yapıyorum. O yüzden açıklamalar kısmında hem Kick hesabımı hem de Instagram hesabımı takipte kalmayı unutmayın. Olayı en başından anlatmak istiyorum sizlere. Bundan dokuz on ay önce Fatma Zehra Kınık arabası ile seyir halindeyken on yedi yaşındaki motosiklet sürücüsü Batın'a çarpıyor. Bu olayda maalesef ki Batın'ı kaybediyoruz. Tabi sadece bu olayda bile ailesinin ne kadar acı çektiğini anlayabiliyorsunuzdur. Fakat daha hiçbir şeye değinmedim bile. Tekrardan dediğim gibi maalesef ki Batın'ı kaybediyoruz ve bu olayda birkaç kişi de yaralanıyor. Ardından karakolda Fatma Zehra Kınık'ın yüzde yüz kusurlu olduğuna kanaat getiriliyor. Normal bir ülkede olsak yüzde yüz kusurlu olan birisi kesinlikle hapse girmeli. Fakat yargılanma süreci o kadar uzuyor ve o kadar saçma boyutlara gidiyor ki bugün birazcık sinirleneceğiz gibi. Ve işte bugün mahkeme günüydü. Tutuksuz yargılanan Fatma Zehra Kınık'ın açıklamaları ve ailenin açıklamaları var. Gelin hep beraber birazcık daha detaylara inelim. Öncelikle Fatma Zehra Kınık, asli kusurlu olduğum yönündeki raporu kesinlikle kabul etmiyorum. Durmadığım için yargılanıyorum ancak ben durdum. Süratli bir şekilde geliyordu, kaskı yoktu. Ve aynı zamanda kendisi şunları da ekliyor. Ölüm o esnada meydana gelmedi. Orada yaralandı. Ben hızlı bir şekilde arabamı park edip ambulans çağırın dedim. Şimdi öncelikle gerçekten sen durmadığın için yargılanıyorsan bu suçlardan beraat edebilirsin. Tabii ki öncelikle bunların kanıtlanması lazım. Fakat senin beraat edemeyeceğin çok büyük suçlar da var. Örneğin birisini öldürmek gibi, örneğin birilerini yaralamak gibi suçlardan yargılanıyorsun. Bu suçlardan nasıl beraat etmeyi düşünüyorsun? Ve özellikle bu kadın hala neden tutuksuz yargılanıyor? Bu konuya da birazdan değineceğim, merak etmeyin ama bu kadının tutuksuz yargılandığını bugün ikinci kere söylüyorum. Ve aynı zamanda Fatma Zehra Kınık açıklamalarında Batı'nın kask giymediğini ve çok süratli bir şekilde geldiğini eklemiş. Şu anda buraya görüntüleri koyamıyorum fakat Batı'nın öyle aham şaham bir hızı yok yollarda. Zehra Kınık'ın dikkatsizliği yüzünden bu çocuk şu anda aramızda değil ve kendisi hala suçu kabul etmeyip ölmüş birinin üzerine yıkmaya çalışıyor suçu. Başörtüsünden anladığım kadarıyla kendisi Müslüman birisi. Sen gerçekten Müslümansan bu söyledikleri senin içini acıtmıyor mu? Burada sen masumları yaralayıp öldürüyorsun. Fakat öbür yanda hala kazalar yapmaya, elini kolunu sallayarak gezmeye devam ediyorsun. Şahsen ben bir Müslüman olarak bir daha araba falan süremezdim şu olaydan sonra. Fakat bir de sana bakıyorum, bir de insanlığa. Burada insan olan birisi suçunu kabul edip cezasını çeker. Fakat bazı eli kolu uzun insanlar yalan söyleyip suçu başkalarına yıkarak olaydan sıyrılmaya çalışıyor. Bu konulara çok daha detaylıca birazdan değineceğiz. Fakat Batı'nın annesinin birkaç tane açıklaması var. İstiyorsanız gelin sizlere de onları okuyayım. Batı'nın annesi aynı araca binebiliyor ama ben aynı caddeden geçemiyorum. on aydır stresten acımı yaşayamıyorum. Bu kadın serbestçe hala arabada gezebiliyor. İkinci kazayı da yapmış, yine birileri bilirdi. Batı'nın annesi adaletsizlikten dolayı rahat rahat hüzünlenemiyor, rahat rahat oğlunun yasını tutamıyor bile. Adaletin ne kadar önemli olduğunu artık umarım anlamışsınızdır. Buradaki kadının yaşadığı acıyı umarım Allah kimseye yaşatmaz. Fakat birazcık empati kurmanızı istiyorum. Birinci dereceden bir yakınınızı kaybettiğinizi farz edin. Bu kayıptan sonra bir de adaletsizlikle iki yüzlü insanlarla uğraşıyorsunuz. Cidden hayali bile güç. Artık Fatma Zehra Kınık için adalet yerini bulsun. Bu olaya kimler vesile oluyorsa, arkasında kimler varsa, kimler susturulmaya çalışıyorsa, kimler birilerini susturmaya çalışıyorsa lütfen tutuklansın ve artık yargı serbest bir şekilde harekete geçebilsin. Benim istediklerim bunlar fakat ne zaman gerçekleşir orası muamma. Bizim ülkemizde artık insanlar üzülemiyor bile. Bu kadın üzüntülerini yaşayamıyor ve daha yüzlerce anne, yüzlerce baba üzüntülerini adaletsizlikten dolayı yaşayamıyorlar. Bu olay ilk olmadı, son da olmayacak. Eğer halk uyanmaz ve sistem değişmez ise bu olay son olay olmayacak maalesef ki. Bu arada bu duruşmanın sonucunu merak ediyorsunuzdur. Duruşma yirmi altı Mayıs'a ertelendi ve Fatma Zehra Kınık adliyeden bir saat önce tam olarak şu şekilde ayrıldı. Hala tutuksuz yargılanmaya devam ediyor. İnsanlar kendi anayasal haklarını kullandıkları için tutuklu olarak yargılanıyorlar. Ümit Özdağ, Ekrem İmamoğlu gibi isimler tutuklu olarak yargılanıyorlar. Çünkü neden? Parti başkanlarının yurt dışına kaçma ihtimali varmış. Fakat Fatma Zehra Kınık bir kişiyi öldürdü, dört kişi yaraladı ve yurt dışına kaçma ihtimali yok değil mi? O yüzden bence de tutuksuz yargılanmaya devam edebilir. Mahkemelerin ertelenmesi çok doğal. Fakat çevreye böyle zarar veren birisinin tutuksuz olarak yargılanmasını ben art niyetle karşılarım ve bu olayın arkasında da bir şeyler olduğunu bu şekilde anlayabilirim. Her neyse, daha fazla konuşmak istemiyorum. Gerisini sizlere bırakıyorum. Video başında da söylediğim gibi lütfen bu olayı yaymaya çalışalım ve bu olay hakkında yapılan tweetleri, videoları destekleyelim. Bu olayı daha fazla büyütmeye çalışalım. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Her şey sizlerin elinde. Bugünlük benden bu kadar. Herkes yola çıkmadan önce sağını ve solunu kontrol etsin. Hatta ikişer üçer kere kontrol edin bence. Umarım sonraki videoya kadar kimseye araba çarpmaz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.